İstanbul Anadolu yakasında ilk e, deprem izolatörlü konut projesini imal ediyoruz. E, projemizin ismi Rosa Vizyon Konakları. E, bu tabii ki bizim özelimizin haricinde gerçekten özel yapı e, statüsünde değerlendirildiği için ülke açısından çok önemli bir durum arz ediyor aslında. Birkaç detayını e, konuşmak gerekirse özel yapılar statüsünde değerlendirilmesinin sebebi deprem düzeylerine göre e, tasarımsal olarak iki bin beş yüz yılda bir olma olasılığı olan depremlere göre tasarlanması. Bu e, yeni binalar, yani izolatör olmayan binalar D D iki dediğimiz, yani elli yılda bir olma olasılığı olan depremlere karşı tasarlanırken izolatörlü yapılar iki bin beş yüz yılda bir olma olasılığı olan depremlere göre tasarlanmaktadır. Bunun izolatör haricinde birazdan göstereceğim görüntüde e, tasarıma ne kadar etki ettiğini birlikte görmüş olacağız. Şimdi bakanlık onaylı tasarım özellikleri konusunda bakanlık onaylı dedik. E, normal binalarda e, yapı denetimler e, binaları tasarlarken bu yapıları bakanlığın görevlendirmiş olduğu gözetmen hocalar denetlemektedir. E, mesela burada alttaki kolon kaidelerimizi, yani kolonlarımızın ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. Atıyorum kırka kırk bir kolon normal bir yapıyı kurtaracakken bu yapılarda bir buçuğa bir buçuk kolon kaideleri mevcut. Yani gerçekten depremde yıkılmayacak, yani bir hastane konsepti tamamen deprem sonrası hizmetine devam edebilecek şekilde tasarlanmaktadır. Bu yapıların en büyük özelliği bu olmuş oluyor. Biraz önce anlatmaya çalıştığım nokta şu. Şu noktada kolonların ne kadar büyük olduğunu ve bu büyük kolonların üzerine gelen deprem izolatörleriyle oluşan deprem kuvvetinin altta sönümlenmesini, yani ne demek istiyorum sönümlenme derken altta bir raylı bir sistemin oluşturulmasıyla o deprem kuvvetinin üst yapıya, yani bizim yaşadığımız bölgeye etkimemesi aslında hedefleniyor. Bu noktada çok önemli. Şimdi Anadolu yakasında bir mühendislik harikası derken bizim projemizin haricinde bu deprem e, izolatörleriyle tasarlanan yapılar aslında aklınıza gel- gelmesi gerekir. Deprem izolatörlerinin yapıya etkiyen kuvvetin sönümlenmesinde son teknoloji olduğunu söyleyebiliriz. Yani şu anda mevcut teknolojiye göre e, tasarım açısından en son teknoloji olmuş oluyor. Tabii bizim çevremizdeki yeni yapılar bizim canımızı koruyor.
Onda hiçbir problemimiz yok. Yani deprem esnasında o yapıdan rahatlıkla çıkmamızı sağlıyorlar. Evet. Tabii istisnalar hariç. Bu yapılar, yani Rosa Vizyon gibi deprem izolatörleriyle tasarlanmış olan yapılar bizim malımızı da koruyor aslında. Yani ne demek istiyorum? Bizim canımız kurtuldu. Binadan çıktık. Ama arkada yapımız duruyor mu? Bizim hani mal canın yoldasıdır mantığıyla hasar almadan tekrar biz kendi yapımıza geçebilecek miyiz? O çok önemli. İşte bu sistem bize o konforu yaşatıyor. Yani şöyle bir düşünün. Aramızda ebeveynler var. Evli eşinin evde oturduğunu e, düşünün. Başını yastığa rahat bir şekilde koyma konusunda verdiği konforu bir düşünün. Bu yapılar bize onu sağlıyor aynı zamanda. Tabii Rosa Vizyon konaklarında e, güvenlik, konfor açısından, yani bütün detaylar demeyelim ama birçok detayı düşünerek ve hareket ederek ilerliyoruz. Bunun sebebi, şimdi biz ikinci kuşak aile şirketiyiz. Hocaoğlu Grup olarak. Ben kendim hem makine hem inşaat mühendisiyim. E bizim gibi teknik insanlar bu ülkedeki yapı kalitesini arttırmakla görevlidir. Biz bunu düşünüyoruz. Bu şekilde hareket ediyoruz kendimiz açısından. Yani böyle bir yapıda insanlar otururken, yaşarken deprem gerçeğiyle, deprem gerçeğini hiç düşünmeden aynı zamanda da bir konfor alanı yaratsın. Mesela projenin detaylarında e, çocuklar için hobbit evlerine kadar tasarım sağladık. Yani şu yanda ailesi bir spor yaparken hobbit evlerine, işte çocuk parkına çocuğunu koyup e, orada bir güzel bir alan oluşturması için bu şekilde detaylı, tasarımsal olarak bir yapı tasarladık. Şu anda Şubat ayı başlangıçla iki bin yirmi dörtte projenin bitişini hedefliyoruz birinci etap olarak. Yine yürüyüş yolları, çardaklar, çocuk havuzları, süs havuzları, çok amaçlı spor alanı, basket, futbol ve tenis kortu olacak şekilde tasarımsal olarak da e, devam eden bir proje olmuş oluyor. Şimdi sismik izolasyon teknolojisiyle önemli üç nokta üzerinde değinmek istiyorum. Şimdi birinci sınıf teknoloji dedik. E, bu izolatör kapsamında son teknoloji olduğundan bahsettik. Bunu en iyi uygulayan ülke aslında bize de e, coğrafik olarak en yakın olan Japonya olmuş oluyor. Japonlar, internette videolarını görüyorsunuzdur, dikkat ediyorsunuzdur. Adamlar deprem esnasında evlerinde duruyor. Hiç hareketsiz bir şekilde o süreci geçirmek istiyorlar. Ama bizim ülkemizde Türkiye'de deprem korkusuyla yaşayan birçok insan var. Benim eşim bile, yani biz müteahhitiz, geliştirici firmayız. Eşim bile evde kendi yaptığımız binamızda oturmamıza rağmen acaba biz güvende miyiz diyor. Yani böyle bir algı var ülkemizde. İşte biz bunu üreticiler olarak e, ülkemiz açısından geliştirmekle mükellefiz. Biz öyle görüyoruz. O açıdan da e, gerek tasarımsal, gerek uygulama noktasında elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Deprem sırasında binayı, bina hasarını en aza indirir. Şimdi burada depremde canımızın kurtulduktan sonra e, geriye döndüğümüzde senelerin birikimi olan, çalıştık, elli yaşındayız, beş tane dairemiz var, atıyorum. Bir deprem oluyor, bir çıkıyoruz ertesi gün hiçbir şeyimiz yok. Yani bu gerçekten çok acı. İşte burada yapısal kalite ön planda olarak hedeflediğimiz yapılar Japon teknolojisi, uygulamada da o yapıları takip ederek e, o kaliteye ulaşmamız önemli. Rosa Vizyon Konakları, Rosa Gül, vizyon da bizim vizyonumuz aslında. İş sürecin başından sonuna kadar zevkle tasarladığımız, her noktasına, en ince ayrıntısına kadar kafa yorduğumuz, sekiz aydır bir fiil değişik ekipleri bir araya getirerek üç tane mimarla, işte statik tasarımı yapan arkadaşlarımız da burada. Onlarla birlikte çok yoğun bir tempoyla projeyi geliştirme üzerine çalıştık. Şimdi akıllara gelen en önemli meselelerden biri şu: neden bu yapılar uygulanmıyor? Neden herkes, bütün binalar bu yapılara yönelmiyor? Neden bütün binalar deprem izolatörlü değil? Bunu şöyle açıklayabiliriz. Şimdi özellikle altı Şubat'tan sonra ciddi bir şekilde deprem izolatörü konusu gündeme geldi. Ancak bunu tasarımsal olarak planlayabilecek bir ekip yok. Yani çok fazla ekip yok. E şimdi bütün binaların bu deprem izolatörlü olarak tasarlanması konusunda işi bilen, işin ehli ekipleri arttırıp bizim ülke olarak bu kaliteye ulaşmamız çok önemli aslında. E, aramızda inşaat mühendisi var mı? Bizim e, dinleyenler arasında. Mesela daha önce hiç deprem izolatörlü bir yapı inceleme fırsatınız oldu mu? Çok güzel. Sizce bu izolatörlü yapıların normal yapılara göre farkı ve dikkat edilmesi gereken noktalar konusunda çok kısa bir fikrinizi almak istesek.
Ev, ev kurmalar
Hı hı.
ev
Evet.
o detayları da bir şekilde üretmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani bizim ülkemizdeki en büyük problemler malzemeler değil, işçilikler ve o detayları üretme kabiliyetleri.
Kesinlikle.
Eğer o detayı üretebilecek uygulama fonksiyonlarınız varsa olur.
Kesinlikle.
Herhalde geçen hafta e, geçen hafta haberlerde dinlemiştim. Bir e, hangi ilde hatırlamıyorum ama bir hastanede izolatörler kullanılmış olmasına rağmen içerideki grup kendi kafasına göre izolatörler çirkin görünüyor diye etrafını malzemeyle doldurmuşlar.
Çok önemli. Çok önemli bir konu.
Yani o yüzden mesele bir şey yapmak değil, bunu takip edip takip edebilmek, o bakım süreçlerini öngörebilmeniz.
Evet. Tabii ki.
Yoksa en iyisini yapsanız da e, hani klasik Selçuk Bayraktar'ın söylediği cümle var ya, bir takoz her şeye bedel diye.
Kesinlikle.
Yani oraya koyduğunuz bir tane taş sizin zaten izolatörünüzü sıfır noktasına getirebilir vaziyette.
Çok e, güzel bir konuya değindiniz. İşte burada yapıların tesliminden sonra da güzel bakılması, yani site yönetiminin bilinçlendirilmesi çok önemli. Mesela biz projemizi anlattıktan sonra veya işte bir şekilde sosyal medyadan oradan buradan bizi bulup e, proje hakkında bilgi almak isteyen insanlar oluyor. Ve bazıları gerçekten çok araştırmacı, çok ilgili ve dolayısıyla çok bilgili olmuş oluyor. Bizim de toplum olarak böyle yapıların teslimden sonra nasıl e, korunması gerektiğini öğrenmemiz doğuyor aslında. E, benim anlatacaklarım bu kadar. E, sizin projeyle alakalı veya bu sistemle ala- alakalı sormak istediğiniz bir nokta var mı? Sizlere sormuş olalım. Peki Barış Bey, tasarım e, ekibimizin başındaki arkadaş olarak sizden de bir, bir iki cümle alabilir miyim?
Ha, biraz e, tabii yorduk kendisini. Özellikle izolatör detaylarının üretimi, tedarik edilmesi. Yani o konuda şu ana kadar vazgeçmediği için de biz teşekkür ederiz. Hani e, tabii lokasyon olsun, hani Sancaktepe olması, hem zeminin iyi olması aslında güvenliği, yani yapıyı bir tık daha güvenli tarafa alıyor. Ve kendisinin de bahsettiği gibi özellikle mimaride çok fazla zorladık. Ama her şeyi kabul etti. İşte yanımızda e, bugün buraya gelen başka müteahhit gruplar da var. Hani onlara da örnek alıyorlar. Biz de inşaat mühendisleri olarak teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.
Çok teşekkürler. Aslında çok önemli bir konudan bahsetti. Zemin yapısı. Şimdi tabii biz süreci tam anlamıyla bilmiyorken deprem oldu ve hemen yönetim kurulu olarak karar aldık. Dedik ki biz izolatörlüğe döneceğiz. Tabii izolatörlüğe döneceğiz dedikten sonra sürece girmiş olduk. Ama o kadar çok detay, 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 o kadar çok detay var ki bunları biraz da şanslıydık. Çünkü Rosa Vizyon'un uygulayacağımız zemin yapısı biraz da şansımıza güzel çıktı.
B ve C düzeyine çıktı. Şimdi izolatör öyle bir mesele ki deplasman, yani deprem esnasında yapının hareket edebileceği maksimum maksimum alan arttıkça yapacağınız maliyet doğru orantılı artmıyor. Yani otuz santimden altmış santime deplasman arttı mı sizin maliyetiniz atıyorum beş yüz bin eurodan bir milyon euroya artmıyor. beş yüz bin eurodan belki iki milyon euroya artıyor. Sadece bu zeminle alakalı bir detay. Dedik ya, tam bir mühendislik aslında. Ben şirketin yönetim kurulu başkanı olarak projenin mühendislik açısından başından sonuna kadar bütün detaylarıyla yakından ilgilenip ve bu projeyi hayata geçirdiğimiz için gerçekten çok mutluyum. Amacımız şu: insanların bilinçlenmesi, bilgilenmesi ve sonrasında böyle yapıların daha fazla oluşması ve insanların hem güvenlik hem de konfor açısından rahat bir şekilde uyuması. Ben size teşekkür ediyorum. Dinlediniz. Hepiniz için sağ olun.